Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, başta savunma sanayi olmak üzere hemen her alanda önemli ilerlemeler kaydedildiğini belirterek, savunma sanayinde yerlilik ve millilik oranımızı yüzde yetmişler seviyesine çıkarmayı başardık. Geçmişte piyade tüfeğimizi dahi yurt dışından tedarik ederken, bugün piyade tüfeklerimizi, kendi savaş gemilerimizi, fırkateynlerimizi, İHA ve SİHA'larımızı, fırtına obüslerimizi, çok namlulu roket atarlarımızı, atak helikopterlerimizi, akıllı hassas mühimmatlarımızı tasarlayıp inşa, imal ve ihraç seviyesine gelmiş bulunuyoruz diye konuştu. Radar ve elektronik harp sistemleri, füze, roket ve diğer mühimmatların yurt içinde ve sınır ötesi operasyonlarda orduyu daha da güçlendirdiğini ifade eden Akar, ayrıca Milli Muharip Uçak, Siper Hava Savunma Sistemi, Anadolu Amfibi Hücum Gemisi ile ilgili çalışmaların da yoğun bir şekilde devam ettiğini anlattı. Yakın zamanda ilk milli helikopter motoru T S bin dört yüzün de testlerinin başarıyla gerçekleştirildiğini anımsatan Akar, ancak kat edilmesi gereken mesafeler olduğunu kaydetti. Milli Savunma Bakanı Akar, NATO'nun Mart iki bin yirmide yayınladığı ve önümüzdeki yirmi yıla ışık tutacak Bilim ve Teknoloji Trendleri raporunda büyük veri, yapay zeka, otonom, uzay, hipersonik, kuantum, etkinlik arttırımı ile ileri malzeme teknolojileri ve imalat başlıklarında sekiz teknoloji alanının stratejik etkilere sahip olacağının belirtildiğini aktardı. Akar, Türk Silahlı Kuvvetleri olarak inovatif, yenilikçi bir anlayışla tespit edilen ve yürütülen Ar-Ge ve ürün geliştirme projelerinin yaklaşık yüzde kırk dördünün NATO'nun açıkladığı trend alanlarıyla ilgili olduğunu vurgulayarak Mehmetçiğin T S K'nın yakın dönemde icra ettiği Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı ve Bahar Kalkanı harekatları ile Pençe operasyonlarının yanı sıra Libya ve Azerbaycan'la yapılan askeri eğitim işbirliği incelendiğinde dünya kamuoyunun dikkatini çekecek şekilde çarpıcı başarılar elde edildiğini söyledi. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça ve yetkili isimlerden açıklamalar geldikçe sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.